Sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, ben Diyetisyen Büşra Nur Ceylan.
Büşra Hanım, bayramdan sonra yapılmaması gerekenler neler?
Bayramdan sonra bireylerde genel olarak böyle bir tedirginlik hali oluşmuş oluyor. Çünkü hem Ramazan ayı hem de üstüne bayramla birlikte kaçamaklar fazlaca artıyor ve hızlı bir şekilde kilo alımına da neden oluyor bu durumlar. Şimdi biz özellikle şunu istiyorum, sakin olmalarını istiyorum. Yani bu yönetilmeyecek bir süreç kesinlikle değil. Burada 5 yaklaşımdan uzak durmalarını öneriyorum. Bu yaklaşımlarımızdan birincisi ertelemek. Yani biz Türk toplumunda genellikle hep bir şeyleri ertelemeye yönelik hareket ediyoruz. İşte oruç geçsin zayıflarım, bayram geçsin zayıflarım. Yani sürekli bir şeyleri erteliyoruz. Öncelikle bir şeyleri, bir hedefimizi gerçekleştirmek için bir zaman beklememize gerek yok. Mesela bayrama daha birkaç günümüz daha var. Yani bayramdan sonra kavramını kafalarına yerleştirmesinler. Çünkü bu şekilde kendilerini sınırlamış oluyorlar ve psikolojiyi de direkt ona yönlendiriyorlar. Hiçbir şekilde hedeflerini ertelememelerini istiyoruz. Diğer bir yaklaşımımız da az önce aslında bahsettiğimizle alakalı e kadar, e sonra ekleriyle gelen cümleler. Yani işte bayramdan sonra, tatilden sonra gibi sürekli bir erteleme haliyle birlikte böyle kişinin motivasyonuna düşmüş oluyor ve kilomuzun üzerine de kilo katarak maalesef ki ilerlemiş oluyoruz. Aslında şöyle diyoruz, kendimize mesela bir ödül sistemi verdiğimizi düşünüyoruz. İşte bayramda yiyelim, bayramdan sonra başlarım gibi. Ama aslında bu ödül sistemini psikolojik olarak ceza sistemine çevirmiş oluyoruz ve farkında olmadan aslında vücudumuzu kitlemiş ve vücudumuza zarar vermiş oluyoruz. Üçüncü bir yaklaşım ise yasak ve serbest besinler. Yani kişinin kendisine diyet sürecinde, diyet boyunda, özellikle diyet boyunca bilinçsiz yapılan diyetlerde kişi kendine sürekli bir yasak koyar. İşte ekmek tüketmez, şeker tüketmez, tuz tüketmez. Sürekli bir yasak koyma halindedir. Fakat aslında bu çok yanlış bir davranış. Çünkü yasak koydukça, çünkü ömür boyu o besinleri yiyemeden hayatımıza devam edemeyiz. Yasak koydukça kişinin canı onları daha da fazla ister aslında. Nefsini zorlar. Bu yasak ve işte serbest besinler kavramını çok takılmaması gerekiyor. Yani şu şekilde demeli: ben tüm besinlerden porsiyon kontrolü yaparak yeteri miktarda tüketebilirim. Bu şekilde yaptığında zaten herhangi bir sıkıntı yaşamamış oluyor danışan ve böylece yasaklı ya da serbest besin değil de her besinden yeteri kadar yemesini öğreniyor aslında. Bayram için de bu geçer. Mesela tatlı yasak, işte diğer şeyler yasak kavramına bürünmesin. Hepsinden yeteri kadar porsiyon kontrolü yaparak özellikle ikramlarda hani orada kendisinin porsiyonunu yönetmesini bilmesi lazım. Diğer bir maddemiz işte battı balık yan gider mantığıyla ilerliyorlar. Hani zaten Ramazan'da yedik, zaten bayramda yedik, artık kilo veremem, böyle devam edelim şeklinde ilerliyorlar ama bu düşünce de çok yanlış. Bir yerde toparlanması gerekiyor bu durumunda ve bir düzende devam etmesi gerekiyor. Son olarak da detoks arınma yöntemleri. Maalesef biz Türk halkı bu detoksun kavramını çok yanlış biliyoruz. Bizim için detoks böyle zor durumlarda kalındığında yapılabilecek bir şey değil aslında. Detoks sağlığımız. Mesela bağırsak rahatsızlığı vardır.
Farklı bir sıkıntısı vardır. Bu tarz durumlarda yapılabilecek bir şey. Ama işte bayramda yiyelim, oruçta yiyelim, biz sonrasında bir detoksa toparlarız durumu mantığına bürünüyorlar. Bu da çok yanlış. Dediğim gibi detoks arındırmak evet, zararlı maddelerden arındırmak evet, fakat sürekli yapılabilecek ya da sürekli yapılması doğru bir yöntem değil. Bu mantığa girmemeleri gerekiyor. Yine aynı şekilde detoks karaciğeri ve böbrekleri de oldukça yoran bir durum. Aslında en güzel yöntem burada vücudumuza sahip çıkmak ve bu şekilde de yapılması gerekenlere dikkat ederek, yanlış yaklaşımlardan uzak durarak sürecimizi yönetebiliriz.